Hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsmin?
Orhan.
Orhan. Nasılsın?
Karışık.
Ne karıştırıyor şu an?
O bir sürü korku, heyecan, gerilim var.
Korku, heyecan, gerilim. Ne geriyor?
Kolun ne olacak?
Çocukken kimin kafası çok karışıktı evde?
Annemin kafası çok karışık.
Çok karışıktı.
Annem.
Hı. Annenle ilgili bir anı anlat.
iki üç tane köpek böyle saldırmıştı bize, çok küçüktük. Bir arsadan geçerken annem korumuştu o zaman bizi.
Hı. Orada bir duralım. Çocuk korkuyor orada.
Titriyorum hatta korkudan yani.
Köpek onu öldürebilir. Parçalayabilir.
Evet.
Anne ona sarılıyor.
Aynen, elim tutuyordu.
Hı hı.
Bir elinde de poşetleri vardı zaten.
Tamam. İki elini.
Aynen. Tam köpekler koştururken böyle çantayla bir vurdu.
Hı hı. Kurtardı.
Kurtardı bizi.
Hayatını kurtardı. Sonra bıraktı seni.
Yani bir yere gittik herhalde. Orada bıraktı.
Hı.
Aynen.
Bir daha tutmadı.
O olayla ilgili hiç konuşmadık.
Evli misin?
Evli.
Karınla aran nasıl?
Bazen iyi, bazen kötü. Yani normal evlilik.
Tamam. Söyle kendine şimdi. Çocukken annem hayatımı kurtardı.
Çocukken annem hayatımı kurtardı.
İlk defa bana o kadar derin sarıldı.
İlk defa bana o kadar derin sarıldı.
Ne zaman işler kötü gitse
Ne zaman işler kötü gitse
karıma sarılıp bağımlı oluyorum.
karıma sarılıp bağımlı oluyorum.
Onu annem gibi görüyorum.
Onu annem gibi görüyorum.
Beş yıl içinde böyle ulaşmak istediğim bir hayalin, hedefin desem.
Bir iş insanı olmak isterim yani. Saygı duyulan, başarılı, aynen.
Başarılı, güçlü, saygı duyulan. Tamam. Onu yazabilir misin oraya?
Yazım da iğrençtir ama
Hemen kendine bir kü- küçümseme attın. İş insanı Orhan.
tahtaya çıkmaktan hep korkmuştum.
Nasıl?
Tahtaya çıkmaktan hep korkardım küçükken.
Hmm. Niye?
İşte görünür olma korkusu herhalde. E bir de bizim öğretmenler çok döverdi bizi yani.
Hmm.
Yani bayağı döverlerdi bilmediğimiz zaman.
İşte onlar ileride topluluk önünde konuşma. Oralarda böyle ne bileyim heyecan duyma, kaygılanma, endişeleri arttırıyor ister istemez. Nasılsın şu an?
Bazen insanın kendine bile söylemediği şeyler oluyor. Onları söylediğin zaman fark ettiğindeki o duygu çok iyi geliyor insana.
Anlaşılma. Hı hı.
Karşı tarafın da bunu anlaması tartışılmaz bir iyi duygu.
Hı hı. Anlaşılmadığında ne yapardın?
Çok çıldırırdım.
Çıldırırdın.
Aynen, her yere yumruklardım.
Böyle sesler çıkıyor muydu?
Saat olurken hep demir saat takıyoruz ya.
Bir vursan öyle.
Böyle
Hı? Nasıl bir his?
boşalmak gibi bir his.
Hı. Yani rahatlıyorsun bir anda, içine gidiyorsun.
Hani atıyorsun artık böyle bitsin gidiyor.
Bak bütün. Çocukken kim öfkeliydi evde?
En çok öfke hepsinde vardı ama dedemle çok yoğundu.
Neden de?
Aynen.
Hı. Vurup kırıp döker miydi?
Ee, sopaları çivi takıp vururdu insanlara yani.
İşkence yapar gibi.
Ve bunu evlatlarına yaptığını düşün yani. Bilmiyorum.
Çocuklarını dövüyor.
İlginç gelirdi bana.
Hı hı. Sen bunu görüyor muydun?
Şöyle aşkım, böyle bir kafamda hiç hayal yok. Gördüm bilmiyorum ama hep anlatılan hikayeler doğruluğunu kanıtlıyor yani. Ama görmedim. Annemler çok küçükken olmuş yani. İnsanlar yaşlanınca artık iyi oluyor ya.
Hı hı.
Bu konular unutuluyor artık. Öyle görmedim. Ama beni dövdü.
Seni dövdü.
Tabii çok dövdü.
Seni dövüyordu.
Bir de herkesin içinde yapardı özellikle.
Hı. Herkes görsün.
Bütün esnaf cemaatinin.
Hı hı.
Sırf işe beş on dakika geç kaldım diye dövmüşlüğü vardır.
Hı hı.
yedi yaşında falan ben. <laughs> Sağ olsun. Güzel travmaları var.
Bunu gülerek anlatıyorsun.
<sighs> Duyguya girmek istemiyorum.
Tamam, söyle kendine. Travmalarım ağır.
Travmalarım ağır.
Hı hı. Bazen taşımak zor geliyor.
Bazen taşımak zor geliyor.
Hı hı. Şimdi hayal etmeni istiyorum. Deden sana vurduğu o anlardan bir tanesini gözünün önüne getir. Nerene vuruyor?
Sol yanıma vurdu, bu yanıma vurdu beni.
Yanağına vuruyor.
Aynen.
Tamam. Yüzüne vuruyor. O çocuğa söyle şimdi. Dedenin ruh sağlığı yerinde değil.
Dedenin ruh sağlığı yerinde değil.
Hı hı. Sana şiddet uyguluyor.
Sana şiddet uyguluyor.
Bu senin kaldırabileceğin bir yük değil.
Bu senin kaldırabileceğin büyük değil.
Deden sana her vurduğunda
Deden sana her vurduğunda seni görünmez yapıyor.
seni görünmez yapıyor. Seni yok ediyor.
Seni yok ediyor.
Artık bunları taşımayı bırak.
Artık bunları taşımaya bırak.
Söyle ona, deden gerçekte seni öldürmek istemiyor.
Deden gerçekte seni öldürmek istemiyor.
Travmalarından dolayı bunu yapıyor.
Travmalarından dolayı bunu yapıyor.
Ama sen çocuksun.
Ama sen çocuksun.
Bunu anlayacak yaşta değilsin.
Bunu anlayacak yaşta değilsin. Ay.
Hı. Bu nasıl geldi?
Mantıklı.
Gel ver bana biraz o duygu. Gel. Gel. Evet. Ah.
Mendilimi de yanımda getirdim.
İyi yaptın ya vallahi. Mendilsiz gezilmezmiş eskiden insanlar.
Birini dövmek, güçlü olmak erkekmiş gibi geliyor.
Hı. Onu da öyle kendine söyle.
Benim yaşadığım yerde. <laughs>
Dedem gücünü
Dedem gücümü
döverek gösteriyordu.
döverek gösteriyordu.
Çok güçlü olursam, çok zengin olursam
Çok güçlü olursam, çok zengin olursam
dedeme dönüşmekten korkuyordum.
<laughs> dedeme dönüşmekten korkuyorum. Allah korusun.
Küçükken yumruk yiyen çocuk var ya yüzüne. Anı da anlattın. Hani tokatlıyor deden.
Aynen, ha, dedemden dolayı.
Hı, tamam. Onu bir hatırla.
Bin tane dükkanı olan bir işhanının ortasında
Hı hı.
Halil'in en zengin adamının torunu dayak yiyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle.
Tamam.
Al.
O anı da kal.
Çok zor.
Çocuğa öğret şimdi. Büyüdüğünde daha çok görünür olmak isteyeceksin.
Büyüdüğünde daha çok görünür olmak isteyeceksin.
Birileri sana zarar verecek
Birileri sana zarar verecek
diye endişe edeceksin.
diye endişe edeceksin.
Hı hı. Bu travmayı sana deden verdi.
Travmayı bana dedem verdi.
Hı hı. Artık bunu taşımana gerek yok.
Artık bunu taşımana gerek yok.
Başarılı da olabilirsin.
Başarılı da olabilirim.
Bazen başarısız da.
Bazen başarısız da olabilirim.
Hı hı. Deden seni başarısız olduğun için dövmedi.
Deden seni başarısız olduğu için dövmedi.
Yetersiz olduğun için dövmedi.
Yetersiz olduğun için dövmedi.
Güvenilir olmadığın için dövmedi.
Güvenilir olmadığın için dövmedi.
Kendi travmalarından yüzünden, travmaları yüzünden dövdü.
Kendi travmaları yüzünden.
Sen değerlisin.
Sen değerlisin.
Güçlü olsan da olmasan da.
Güçlü olsan da olmasan da.
Zengin olsan da olmasan da.
Zengin olsan da olmasan da.
Değerli hissetmek önemli bir şey.
Gerçekten çok güzel bir şey. Ulaşılması zor bir şey.
Evet. O duyguyu kendimize kendimiz hediye edeceğiz.
Aynen. <laughs> Başkasından beklemek de zor.
Evet.
Gereksiz.
Yani zengin olmak bizi değerli yapmaz. Biz değerliysek o bize zenginlik katar sadece.
Diğer parayla ölçeceğiz.
Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Şifa olsun.
Sağ ol.